İşte Önder Apo kongre çağrısı yaptı. Niye PKK hani kongresini yapmıyor şeklinde tartışmalar devam ediyor. PKK'nın feshi, stratejik değişim, silah bırakma gibi hususlar yani önderlik kararını gerektirir. Evet doğru, PKK yani kendi kararlarını uygulamak istediği süreçlerde kendi kararlarını almıştır. Pratiği yürütmüştür yani. Ama strateji değişikliğini kendisi yapmamıştır. Kendi kendini feshedemez PKK. Önderliksiz bunu yapamaz. Bunu ancak önderlik yapabilir. Ancak önderlik ikna edebilir. Bir strateji değişikliği olacaksa, örneğin silahlı mücadeleden işte siyasi ve toplumsal mücadeleye geçiş yapılacaksa ya da silahlı mücadele bırakılıp şimdiye kadar yürüttüğümüz siyasi ve toplumsal mücadeleyi tek hani yöntem olarak, mücadele yöntemi olarak belirleyeceksek bu ancak önderlik sayesinde olabilir, önderlik gerçekliğiyle olabilir, önderliğin yön vermesiyle olabilir. Yani Önder Apo İmralı'da fiziki olarak esaret altında olduğu müddetçe yani kimse rahat rahat gezemez. Biz hani diyelim ki yaptık. Hani öyle bir karar da çıktı mesela ki çıkmaz. Yani kimse bize bu kararı aldıramaz. Yani kongreyi toplayabiliriz ama bu karar çıkmaz.